Kafa Teknoloji'den herkese merhaba. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin iki dev markası yerli OLED TV üreteceğini duyurdu. Öncelikle OLED TV neymiş ona bir bakalım. OLED'in açılımı organik ışık yayan diyot. OLED, Kodak şirketi tarafından geliştirilmiş bir teknolojidir. OLED'ler çoğunlukla düz ekranlar için kullanılmaktadır. LCD teknolojisine alternatif olarak sunulmaktadır. Zamanla parlaklıklarını kaybettikleri hakkında söylentiler var ama tam olarak kesin bir bilgi bilmiyoruz. Çünkü teknoloji daha yeni. Hani üzerinden çok fazla bir zaman geçmedi. Gerçekten gelecek vadeden bir teknoloji aslında baktığımız zaman. Dilerseniz Arçelik OLED TV'nin özelliklerine yakından bir bakalım. 65 inç ekran boyutuna sahip olan Arçelik OLED TV sadece 6.5 mm kalınlığında. Yani bu inanılmaz derecede ince bir tasarım demek oluyor. 4K, UHD, HDR, Wide Color Gamut, Microdynamic bulunmakta. Yani bu şu demek oluyor, inanılmaz bir renk yelpazesine sahip ve koyu renkleri çok canlı bir şekilde alacaksınız. Yani özellikle koyu renklerde burada çok önem verilmiş. Aldığımız duyumlara göre de Arçelik OLED TV çok yakında tüketicilerin beğenisine sunulacak. Öte yandan Vestel OLED TV IFL fuarında yakında görücüye çıkacak. Vestel OLED TV'de 65 inç ekran bulunuyor. OLED panel avantajı sayesinde ultra ince tasarıma sahip ve 4K UHD çözünürlüğe sahip. Lakin Vestel OLED TV'nin çıkış tarihi henüz bilinmiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İki marka arasında söylemek istediğiniz şeyler varsa yorum olarak belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.